Yaptığını beğendin mi? Hı? Karışma dedim sana. Seni de vurabilirlerdi. Dua et ki ölmedin.
Ali Bey! Ali Bey! Orada dur bakalım. Senin bilmediğin bir şey var. Buralarda namus deyince akan sular durur. Bunu kafana iyice sok.
Sen beni burada bekle. Ben ön taraftan girip sana buradan kapıyı açacağım. Tamam?
Lamia Hanım. Lamia Hanım. Lamia Hanım. Lamia Hanım. Lamia Hanım. Lamia Hanım. Beyim, beyim dur beyim. Mirza.
Mirza? Ulan manyak mısın? Niye kovalıyorsun kızı?
Beyim, ben buraya seni görmeye geldim. Ama Lamia Hanım beni görünce kaçtı.
Kalk, kalk.
Beyim, benim başıma neler geldi.
Biliyorum Mirza, biliyorum.
Hadi nerede saklanıyorsan bizi oraya götür. Hadi yürü. Ha, Cem geldi.
Oo, çok güzel, süper ekip olmuşsunuz. Mirza, başın sağ olsun kardeşim. Hepimiz acını paylaşıyoruz.
Yemin ediyorum. Allah şahidimdir ki hepsini birer birer öldüreceğim. Birer birer. İntikamımı alacağım. Beyim, beyim, bana bir silah verin. Bana bir silah verin.
Ha, oldu Mirza. Oğlum illa kendini öldürtmek mi istiyorsun? Bu adamlar senin peşinde zaten.
Ya Mirza, senin Ayşe'yi de alıp buralardan kaybolman lazım.
Lamia Hanım burada. Sen sanıyorsun ki Ayşe'yi yaşattılar.
Saçmalama oğlum, saçmalama. Kız iyi, biz gittik gördük. Şimdilik ne kızdan ne de bizden şüphelenmiyorlar. Ama o kızı hemen oradan çıkartmamız lazım. Sen adamlarla ilgili bir şey yapabildin mi?
Ya birilerini bulmuştum. Hatta sözleştik. Bütün gün bekledim ama kimse gelmedi.
Beyim, beyim. Siz Ayşe'yi oradan çıkartın. Ben sizi buradan çıkaracak sağlam bir yer bulurum. Ha? Ben Hatice için her şeyi ayarlamıştım. Sınırdan hayvanlarla geçireceklerdi bizi. Bir parayı tamamlamak kaldı. Ama para bir türlü tamamlanmadı. Bir gün daha olsaydı. Bir gün.
Bak Mirza, sen bizi bu adamlarla buluştur. Bir daha Ayşe için ağlamak zorunda kalma. Ben üçünüzü de Türkiye'ye geçireyim.
Hadi Mirza, götür beni o adamlara. Bu iş uzadıkça tehlikesi çok artıyor.
Biz de burada kalalım. Otelde şüphelenmeye başladılar zaten. Sabah da gider Ayşe'yi alırım.
Nasıl alacaksın peki onu oradan?
Ne bileyim abi, düşünürüm. Sabah olsun bakalım.
İnşaata haber geldi. Annesi hasta dersiniz. Bir kere öyle olmuştu. Sonra iyileşti diye haber geldi.
Tamam, doğru. Buna inanabilirler. Zaten bizim araçlardan biri sınırdan geçecekti. Ayşe'yi de onunla beraber göndeririz falan deriz.
Tabii yerlersin. Hadi abi, siz gidin hadi.
Hadi yürü.
Abi neredesin sen?
Zor çıktım abi şantiyeden. Mennan bütün gün gelip gelip durdu. Senin arabayı da görmüş, acayip kıllanmış orada. Durmadan seni sordu. Ben de ne bileyim attım. Ustalarla atölyeye gitti dedim. Oradan otele döndü, oradan tekrar gitti. Sonra marangozlarla çalışmaya gitti falan dedim. <sighs> Ama bilmiyorum işte 8.30'a kadar peşimi bırakmadı. Anca gelebildim.
Takip etmedi değil mi?
Yok yok, sanmıyorum. <laughs> Şantiyeden nasıl çıktım bilsen acayip gülersin.
Benim yüzümden başınıza neler geldi.
Bunu bütün yaşamım boyunca kafana kakacağım zaten Lamia.
Hele bir dene.
Mirzalar nerede?
Ha, günün sorusu bu işte. Mirzalar nerede? Beyefendi bizden ayrıldığından beri telefonu kapalı. Burayı aramış. 2 saat sonra geleceğim diye. Ama o 2 saat çoktan geçti. Benim telefonum da çekmiyor. Ne bileyim ben.
Hay Allah ya. Buluşmamıza da bir saat kaldı. 20-25 dakika sonra çıkmak zorundayız. Ne olacak?
Ayşe?
Mirza abim Hatice'nin köyüne gitti. Engel olamadım. Abilerini tek tek öldürmeden buralardan gitmem dedi.
Dur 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 dur. Ne zaman gitti?
Şimdi meydanda beni arabadan attı.
Aman Allah'ım.
Şoförün kafasına silah dayadı. Çek Delaman köyüne dedi.
Nerede bu köy?
Abi manyak mısın? Buluşmamıza dakikalar kalmış. Nasıl ya?
Cem bana anahtarları ver. Araba lazım.
Gel abi, ben araba var.
Ali!
Siz gidin. Ben Mirza'yı alıp yetişirim size.
Ali saçmalama.
Bak bu aptallığı yapmasına izin vermem, tamam mı? Çekil! Nerede abi köy?
20 dakika sonra.
Hadi hadi.
Ali dur!
Aptal bu Mirza, aptal! Allah'ım yarabbim. Hüseyin sen de bassana biraz ya.
Abi araba çatlayacak, daha ne kadar basacağım?
Mirza!
Beni bırakın! Ben Hatice'nin intikamını alacağım!
Mirza bırak! Öldüreceksin kendini!
Bırak! Beni gidin!
Bırak!
Gidin!
Mirza sakin ol!
Gidin!
Mirza!
ميرزا! زت سلاحك على الأرض. عم بقول لك زت سلاحك على الأرض.
يلا عساوي، يلا يا عساوي، يلا عساوي، يلا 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 بسرعة عساوي، يلا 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 عساوي، يلا يلا عساوي، بسرعة يلا.
Beyim, bizi öldürecekler.
Ben indireceğim bunları. Siz kaçın.
Bu Hatice için.
Kaç! Mirza! Mirza çabuk gel! Mirza hadi! Beyim! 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 Beyim!
Nasıl, kötü mü? Kötü. Dayan beyim. Dayan. Birazdan köydeyiz beyim.
تعرفوا أول مرة بيطلعوا بنات حلوين مثلكم معي. <laughs>
Neden gitti ki Mirza'nın peşinden? Neden?
Dayan beyim.
Nasıl ya?
Cem Bey.
Ne oldu? Ne oldu?
Beyim, Ali Bey vuruldu.
Doktor ya, doktor çabuk!
Abim ne arasın burada doktor? Halep'e gidecek. Nabzı fena. Çabuk!
Ya yürü o zaman, yürü Halep'e, yürü! Ah Ali, Ali! Ne oldu? Ne oldu? Niye durduk?
Bizim veterineri alacak.
Ne veterineri ya? Doktor bulmamız gerek. Doktor!
Beyim, burada her işe onlar bakarlar. Hem hastaneye gitsek bizi bulurlar. Halep uzak, Allah göstermeye yolda ölür.
Saçmalama ya, ne ölüm ölüm, ne diyorsun sen?
Hüseyin, sen iyi misin?
Ben iyiyim de sana yetişecek diye kendini ateşe attı.
Ya Rabbi, neden her şeyi berbat ediyorum ben? Ya Rabbi, neden her şeyi berbat ediyorum? Ölmesin, beyim ölmesin.
Mirza, Mirza!
İçerideler abi. Koca dayının evine sür Mirza. Orası tepelik, daha kolay koruruk. Peşimize düşer şimdi bunlar bizim.
Levent'e haber vermem lazım. Ali'yi kurşun çıkartılınca sınıra uçurmamız lazım. Doktor, ambulans falan hepsini hazır etmek lazım. Allah kahretsin, şarjım da bitmek üzere. Nasıl durumu?
Bir tanesini çıkarttım ama diğeri çok derin.
Şehre de inemeyiz.
Abdülmecitler indirirler bizi. Hem o yan köy de peşimizde.
Allah kahretsin ya, sıkıştık burada. Yetkililerden yardım isteyeceğim.
Hah, Cem arıyor. Alo Cem, nihayet ya.
Amca, bir aksilik oldu.
Ne oldu gene Cem, ne oldu?
Ali yaralandı.
Ne?
Merak etme. Sadece kurşunun hemen çıkartılması lazım. İlk müdahale yapıldı ama karnında derinde bir kurşun daha var.
Ne diyorsun sen?
Aslında amca, durum bayağı ağır.
Neredesiniz şu an?
Halep dışında İmres köyünde koca dayının evindeyiz. Sınıra çok yakın.
Cem, Cem neler oluyor orada?
Şimdi detaya girmeyeyim. Ben bunu buradan nasıl çıkaracağım amca? Bir akıl ver. Elçilik falan belki.
Alo, alo.
Hay Allah, şarj bitti ya.
Sonunda gözümü açıp seni görmek varsa bir daha hiç korkmam o kötü uykulardan.
Sevgilim, gözlerini aç, buradayım.
Ali Bey, duyuyor musunuz beni? Dinleyin. Biliyorum çok acı çekiyorsun. Ama derinde bir kurşun var. Mümkün olduğu kadar hareket etmemeye çalışın. Bu çok önemli Ali Bey.
Kanıma işledin. Seni hiç bırakmayacağım.
Sevgilim, gözlerini aç.
Lamia. Lamia.
Selam. Biz Türkiye'den geliyoruz. Ben Cem Asyalı diye birini arıyorum.
Sen kimsin beyim?
Ben Cem Asyalı'nın amcasıyım. Oğlum yaralanmış. Onu almaya geldik.
Bu taraftan.
Heh. Nasıl oğlum? Ali!
Amca bitti.
Cem, siz neye bulaştınız böyle? Ne işiniz var el alemin kızıyla? Ya ölürse oğlum?
Beyim, bir haber yok değil mi?
Anladım Levent, anladım. Belki jandarmaya falan takılmışlardır. Şimdi bunu düşünecek halimiz yok. Bir değişiklik yok. Biz ambulansla geliyoruz, tamam. Ararsın bizi.
Beyim, benim kardeşimden bir haber alınca bana da haber edersiniz değil mi?
Tamam Mirza. Seni ararım. Sen de kendine iyi bak, tamam mı?
Gelin.
Yavaş.
Yavaş.
Dikkatli olun. Sarsmayın.
Aman, aman sarsmayın. Sen o çantayı bırak benimle gel.
Tamam.
Hadi.
Cem, Mirza'yı da alın. Burada kalmasın.
Hadi yürü, sen de bizimle geliyorsun.
Ne? Beyim ben kardeşim nerede bilmiyorum. Hem benim pasaportum yanımda değil.
Var ama değil mi pasaportun?
Var ama...
Hadi yürü, halledeceğiz.
Ama beyim...
Yürü, halledeceğiz hadi.